Arkadaşlar, sizinle bugün PUBG mobil oynayacağız. Evet, oynayacağız. PUBG mobil oynayacağız. İnşallah başarabiliriz, kazanırız. Yani sizinle PUBG mobil oynayacağız. Devam etmemi istiyorsanız abone olun, like atın. 1000 abonede yüzümü gösterdim diye bir tane shorts atacağım. Maskem var, maskemi çıkartacağım, yüzümü göreceksiniz. Daha sizinle öyle yayın yapacağım. Yani shorts olarak tek yüzümü gösterdiğim bir tane shorts atacağım. Haberiniz olsun kankilerim benim, kankilerim benim, kankilerim. 1000 abone olursak bak, 1000 abone olursak yüzümü açıyorum. Sizinle de öyle konuşacağım. Shorts'ta yüzümü göstereceğim ama. Kanalımızın ismi de işte Oyun Rotasıydı. Öyle bir kanal olduğu için oyun oynuyorum oldu. Oynuyorum değil, oyun oynuyorum. Oyun oynuyorum ismi. Oyun oynuyorum değil, oyun oynuyorum. Anladınız? Yes sir. Yani yüzümü açacağım. 1000 abone olursak. Beni mutlu etmek için şöyle bir 50 like atar mısınız be? Ama 50 abonem yok ki. 1000 abone çok, 500 abone. Bak 500 abone. Yüzümü açacağım 500 abonede. <clears throat> Niye yukarı kaldırıyorum? Çünkü bir yandan da kaydediyor mu diye bakmam lazım. Şu anda kaydediyor mi? Yes sir. Kaydediyor. <clears throat> Yani arkadaşlar ne yapalım? Çok sıkılmıştım artık. Dedim bir tane kanal açacağım. Aradan video çekeceğim. Ama 100.000 abone olursam beni aşırı mutlu edersiniz. Yemin ediyorum ki bak çok mutlu olurum. <clears throat> Ama biz o Minecraft videosu çeken bir tane çocuk var ya, 100.000 abone oldu. 100 şimdi 30 130 bin abonedir. O Tacik miydi? Tac neydi ya? CF vardı sonunda. Mesela Emirhan CTN. Ben ondan büyüğüm. <clears throat> Herhalde ben ondan büyük müyüm küçük müyüm bilmiyorum. O adamın 1 milyon 2,5 milyon abonesi var ya. Yemin ediyorum ki.
Bana da yapın arkadaşlar. Neyse biz oyunumuza dönelim. Patatatatatatatata. Arada bir yukarı bakmamın sebebi kaydediyor mu diye. Yoksa yukarı bakmam. Sizi rahatsız ettirtmem. Ben şuraya atlayacağım. Şurası çok doludur. Şuraya atlayacağım ben. Nasılsınız gençler, dostlar? Nasılsınız? Ben uçak oldum. Lay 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 la lay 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 la lay lay lay. Kaydediyor mu? Evet. Çünkü çöp olmasın arkadaşlar. Emeklerime çöp olmasını istemiyorum. <laughs> Neyse. 6 kere 6 36. Bu nedir? Dedenin sakalı yolda kaldı. Ula bıktım, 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 bıktım la, bıktım la, bıktım, bıktım, bıktım. Hele, he he, hele, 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 hele. Bıktım lan, bıktım oğlum, bıktım, bıktım. Yemin ederim bıktım. Bıktık ya, bıktık ya, bıktık ya. PUBG Gökdeniz tabi. Oğlum ne öldürmeye başladınız lan? Arkadaşlar tek kişilik girdim, haberiniz olsun. Ölürsem sıçarım. <laughs> Keşke 30 kişilik girseydim, yok ama. 30 kişilik giremeyiz. Sıkıntı. Abo bu ne? Yüklenmiyor oğlum, bu ne? Lan yüklensen önümü gör.